Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümden yine karşınızdayız. Yaz mevsimine artık geçiş yaptık. Yine her zamanki güne merhaba diyoruz. Artık bundan sonra hava hep açık olacaktır. Yağmur işimiz bitmiş olur. Evet, bunlar oldular, bittiler. Bir tane görevimiz vardı, onu gerçekleştiremedik. Artık bir sonraki mevsime erteleyeceğiz gibi duruyor. Şimdi buradan tırpanımızı bir alalım. Bunları mecburen yolacağız. Şu kadarlık tarla bize yeter gibi. Şöyle. Tamam. Burası bize yetecektir. Suyu da üstümüze alalım. Gideceğiz, geri geleceğiz. Ekmeye başlayacağız. Evet. Gidelim yavaş yavaş. Anca oraya doğru varmış oluruz. Evet, burada yeni yaz mevsiminin şu neymiş? Itırşahi diye bir çiçek. Üzüm lazım. Üzümü şeye bağışlayabiliriz. Hatta direkt gidip bağışlayalım derim ben. Bir de bu vardı. Yok, bundan bir şey alamıyoruz. Direkt gidip bağışlayabiliriz. Sera ile alakalı adımımızı atalım. Bu muydu Sera? Buydu. Yok, bu balıkçılıkla alakalı bir şeydi. Sera neredeydi ya? Ha, Sera yukarıdaydı. Görevleri bitirmek biraz uzun sürecektir. Ama yapacak bir şey yok. Üzüm neredeydi ya? Burada değil miydi? Burada da değilmiş. Ama ben üzümü gördüm, hatırlıyorum. Burada olabilir. Evet, burada. Yani bundan bir tane de baharat meyvesi bulacağız. O da bu mevsimdir büyük ihtimal. Onu da buluruz. Hatta şöyle yukarılara doğru çıksam kesin bulurum diye düşünüyorum. Bakalım. Bu taraflarda var mı?
Genelde buralarda oluyor ama yok. Şimdilik yok diyelim. Evet, karşımıza çıkacaktır. Gidelim tohum alalım. Şeylerimiz nedir? Ne değildir? Kavun var, domates var, yaban mersini var, biber var, buğday var, turp var, haşhaş tohumu var, yaz pulu tohumu var. Mısır alalım. 5 tane mısır aldım. 5 tane bundan aldım. Kavunumuz vardı bizim zaten. Domates tohumu alalım. 5 tane, 4 tane bundan alalım. Biber tohumu alalım. Buğday tohumu alalım. Bundan 10 tane alalım. Turump alalım. Bir tane. Haşhaştan da 2 tane alalım. Evet, bunlardan almamın sebebi o şeyde isteyebilir. O yüzden erkenden ekelim ki bakalım bu takvimde burada bir Luau diye bir etkinlik var. Bir de ay ışığı var en son gün. Doğum günlerinde kaçırmamak lazım. Hediyelerimizi vermemiz lazım. İlişkilerimizi şu şekilde ilerletiyoruz. Emily ile 3 oldu. Harley ile 2, Robin 1 ve Penny ile 1 oldu. Diğerleriyle de ilişkilerimizi ilerletmemiz lazım. Öğrenmemiz, bulmamız gerekiyor. Şimdi tarlamızı ekmeden önce şimdi bizim şundan mesela sıradan tutucu toprak var. Bunu yapamayız da bundan yapabiliriz bence. Taşla halloluyormuş. Şimdi önce şunu bir bırakalım. Sonra gelelim bunu buraya bırakalım. Bunu da çiçek olaraktan buraya yerleştirelim. Kavunumuz var. Bahar tohumu diyor. Çeşit çeşit yabani bahar tohumları ekermiş. Evet, ekim işimiz bitti. Bunu geri yerine koyup şu bakır ve odunu işleyelim bir yandan. Tamam, bugünlük yapacaklarımız bu kadar.
Bakır külçemizi, bakır kazmamızı almaya gidelim de. Bugün yetişmeyiz. Yarın madene ineceğiz. O dondurmacı açılmış. Ha, 9'da diyor, daha çok varmış ya. Çok erken gelmişiz. Böyle bir çıkalım bakalım, yukarılara geri geliriz. Aradığımız bitkilerden falan buluruz diye dolanıyorum ama hiç böyle bir şey de çıkmıyor ya. Neyse geçelim, saat 9 olmuş. Şeyimizi alalım. Dur bakayım şu şeyi kaça yapıyor, bir ona bir bakalım. İşe başlamamış. Bugün salı etkinlik vardır büyük ihtimal. Bunların böyle bazı günler çalışmıyorlar falan filan, değişik değişik şeyler var. Biz gidelim bakır kazmamızı alalım. Dostum ben kazmamı almaya geldim. Teşekkür ederim. Bakır kazmamızı alıp gidebiliriz. Köyümüze dönelim. Çiftliğimize dönelim. Bunlardan yine koyalım. Bakırımız artması lazım. Böyle. Şimdi bu yemek durumumuz, ahududumuz var. 4 tane bundan var. 2 tane de bundan alalım. Bunu ekebiliyor muyuz? Yok. Hala mevsimi gelmiyor. Bunu da şuraya koyalım. Geleceklerin yerine. Evet. Günü atlatalım. Hemen yarın direkt madene. Gece deprem olmuş. Çok sıkıntılı, kesin bir şey oldu. Omlet yapmayı zaten evet onu biliyoruz. Peki yarın yine güneşli olacak. Okey. Deprem ne zarar verdi peki bize? İyi, burada herhangi bir sıkıntı yaşatmamış. Bunları hemen sulayalım.
Bir de bir mektubumuz var. Bu utanç verici şans getiren mor şortumu kaybettim. Sana söylüyorum çünkü sana güveniyorum. Şortumu bulursan ihtiyatla bana getir. Güzel ödeme yapacağım. Teşekkürler Başkan Lewis. Görevi kabul edelim. Çünkü ben bu çapkının nereye koyduğunu biliyorum. Şortunu alacağız ama ondan önce madenimize yol alalım. Şimdi madende aha buldum. Baharat meyvesini de buldum. Baharat meyvesine giderken verelim de. Yeni açılan, ha burada yeni açılan değildi. Buradan vereceğiz. Yeni bir şey açacağız. Bu muydu? Dörtlen değil. Heh, bu. Evet, bir yığın daha tamamlandı. Ödülümüzü alalım. Yaz tohumları. Güzel, bunları ekeriz. Bakalım ne açıyor bize yine. Yeni bir yer daha açacak. Evet, burayı da açıyoruz. Güzel. Yok, burayı açtık. Oo, ilanlarla alakalı bir şey açtık. İlanlarla. Burayı da açacağız büyük ihtimal. Bu alanı da açar büyük ihtimal. Yukarıyı da açar. İki tane kaldı galiba. Bakalım bunlar neymiş? Yem yığını, mutfak yığını, boya yığını falan filan. Evet, bir sürü görevlerimiz, bir sürü şeylerimiz var. Getirip buraya vermemiz gereken. Daha fazla burada vakit kaybetmeyelim. Hemen madene gidelim. Madenden ilerleyelim.
Evet arkadaşlar, bu işte tamam gibi madenimizi yaptık. Şimdi bakırımızı üretmeye başlıyoruz. Şimdi bunları yerlerine hemen kaldıralım. Güzel. Bu da oranın. Bunu da koyalım şimdilik. Bunu yarın ekeriz. Evet. Bir bölümün sonuna gelelim. Bölümde böyle devam ettirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.